Sikeceğim. Amanı yarayı.
Ah, yakaladılar beni ya. Amimam.
Master Yi siker beni bu levelde.
Bunlar iki oldu. Ben iki oldum.
Ben birim. Yakın zamanda da iki olmayacağım.
Allah kahretsin.
Allah kahretsin, Kürt olduğunu bilmiyorum.
Biz sormadık mı seni işe alırken?
Hog Rider, Hog Rider, Hog. <laughs> Aa.
Hamster nerede lan? Ya ölüyorsun ya.
Abi ben anlamıyorum. Bu çar hem ADC hem stun atıyor hem anasından mesafe kapatıyor. Atılması var. Amına kodumun oğlu.
Master Yi ne vuruyor lan o şeye? Nasıl sikti vallahi. Buna kodum yoldu çarp atıyor bir de ya.
Vay pezevenk.
Vallahi var mı seni be? Gir lan! Allah sus. Girse ya Allah'ın.
Komutanım iyisiyiz de.
Sen çöp gerisi ya.
Başım ya vallahi ya.
Çok geriden ziyade büyük farmı almak istedim.
Neyse şuraya bir bırakalım.
Oha!
Yapış yapış.
Oha!
Ben kudret vadeye şey yaptım.
Ben neredeyim ya?
Helal.
Bütün killeri çaldım çok.
Gel gel buraya gel buraya gel. Pınar.
Canım az. Canım az.
Hay amına koyayım ya.
Wave itmeme yardım etse ya.
Ne yapacağız orada?
Gitmeden.
Ben mi?
Ha.
Ben.
Abi ne iki tane vur ne olacak ya?
Hepsine birer tane buray. Şunu alay.
Ramazan. Ne? Oynak bir şeyler çal.
Hono.
Az siktir git lan oradan.
Hono.
Hamster'ı geliyor lan sana. Kötüye vurala vallahi.
Hams.
Hah. Amına kodula hamster'ı lan bunu şimdi.
Kaçay. Tam götmeme yarar.
Atsana bakıyor.
Burak abi.
Ölmez orospu çocuğu ya. Ölmez orospu çocuğu ya.
Burak abi burada mı?
Burada da
Makarna mı pişiriyor arkada, ne yapıyor ama?
bilmiyorum.
Burak abi.
Abi
Köyde adam kalmamış. Bunlar köy binasına basıyor ya.
duymuyor ki galiba seni.
Duyuyorum da çok az geliyor ya Tuna'nın sesi bana.
Nasıl duymuyor? Arttı ben arttı.
Biraz arttırabilirsin abi ya. Bana iyi geliyor.
Ben arttı. İyi mi şimdi?
Güzel güzel. Bana da iyi de abim az gidiyor. Abimin sesi kısık herhalde şeyden. Oyun sesi, hoparlör sesini kısmış olabilir ya da kulaklık.
Olabilir. Adamlar belediye binasına basmışlar.
Kim basmışlar?
Köyde ama köyde adam yok. Asker yok.
Allah'ım öyle olmuş ya.
Duvar basmadan belediye binası basmışlar.
O adam niye altı amına koyayım ya?
Allahsız o.
Duvara bırak koydu. Duvar yok ama. <laughs> Duvarı bile satın almamış. <laughs>
Duvar almadan ben de totem kalmadı ya. Totem at şuraya.
Ay, oradan kimse gelmez ki bize.
Ya hamster gelirse
Kaçarız. Oraya totem atmak useless.
yiyoruz.
Gereksiz. Hmm. Tabii bu tarafta oynuyorsa.
Lan ben bu tarafta oynamıyorum ki. Bu tarafta mı oynuyorum? Ben bu tarafta oynuyorum.
Yani yukarıda yani. Yukarıda oynarsa buraya totem atılmaz. E.
Aa.
E.
Ya onun körüne giderim Safiye.
Oğlum bu Mastery nasıl altı oldu amına koyayım ya?
O değil de Muhammed abi hala kızlarla Valorant mı oynuyor?
Amına koydum onu.
Ya işte şu an çağıracaktım da 12'de geliyor.
Ne diyorsun ya?
O geçen saat 12'de beni aramış. <laughs> LOL için uyuyordum amına. Telefon bile çalmadı.
Öf. Alt koridor satranç oynamak gibi amına koyayım. Kimse çatışmıyor. Bir alt olaydı diyorum ben. Alt oldum ben gidiyorum. Çak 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 çak. Çak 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 buna da çak. Çak. Hamster orada. Hamster'a dikkat.
O ultim varsa keseriz hamster'ı ya.
Hamster ye.
Hamster bizim için sorun değil şu an.
Onun mına koyarım ha. Dur şuraya bir totem atayım da.
Siktir git lan.
Dur bir de şuraya atayım. İpnenin evladı memleketi soydunuz.
Bunları bir tur daha kesebiliriz biz.
Hamster geliyor bu ya doğru.
Hamster'ı da keseriz.
Ben gördüm. Kule buraya. <laughs> Kule vurdu. Kafam. Doktor kanadı kafam.
Ulti. Ulti lütfen.
Amına koyacağım bu adamın burada ne işi var? Git!
Çok geç oldu ya. Erken bassaydı devam edecektim de. Çok korktum basmayacaksın diye.
Beni dövüyor la.
Canım az.
Abi bas.
Canım bir.
Abi babama bas.
Enti.
Ben bunu
Amına koyacağım bu şansı ama ha. Of!
Orada E geldi, enerjim bitmiş amına koyayım.
E, bir şey olmaz ya.
Enerjim bitmese anasını sikeceğim ortalığı.
Bu adam niye ulti açıp gelmiş amına?
<laughs> Ulti lütfen.
Anasını sikeyim. Benim karakter kavuttan mı ya?
<laughs>
Ne olur at ya.
Atmıyorsunuz, ne yapayım?
Sırtım ağrıyor. Felaket. La ejder yağda la, dur bekle. Bir parmak atay gelek.
Olur.
Vay pezevenk la. Yok ejder ya.
Yalvarırım ulti. <laughs> Öf ya. Yalvarırım ağzına.
Gökyüzü elemez. Ejderde değil la bunlar. Şimdi ben onlara bir sıçraya atacağım, sen anasını sik ortalığı, tamam mı? Emmetçik buya gelsinler.
Açık boya gelsin de bu wave itmemiz lazım.
Yeter öyle o kolay bak. Puh tamam. Şuna da vurayım mı? Puh tamam. Bir tane daha vuray. Puh tamam.
Balgam geldi yüzüme.
Bu ne? Çiçek atmışlar buraya. Çiçek ekmiş gibi.
Gül. Ben sana gülüm demem. Gülün ömrü az olur. Memati baş.
O da benim. O da benim şekerim.
Anasını sikeceğim bu amına kodum yolun sıçrası niye hep ben alıyorum ya?
Aha ben şey açacaktım doğru. Şunu aç. Aa açıkmış zaten değil mi?
Ha yolca bir şeyler açacaksın sen.
Yok ya.
Porno mu açacaksın?
<laughs> Evet çok iyi oluyor onları garaları.
İşte geldik gidiyoruz. Bak senin anneni sıçra E atayım şuna. <laughs> Amına kodukları.
Ay amına kodumun bilgisayarı.
Oha. Helal be.
Birbirimizi dövdük. <clears throat> Porno. Pornonuzu çekiyorum.
O wave kalır mı ki? Yok kalmadı, okey.
Kaysa daha açmamışsın midi.
Normalde bot almam lazım ama
Altın bekleyebilir miyim? 60 tane.
sen bilmek.
50 oldu. Çelik yara kalacaksın da. Para lazım. Yara kaldım Müge abla, yara kaldım.
Hay amına kodumuyum be. Hay amına kodumuyum be.
Koş koş koş. <coughs> Geri sürmek. Hayat güzel.
Garı dırdır etmek. Garıyı öldür.
Kar yok. Pişmanlık. Yani karı bulmak.
Hayat güzel.
Ne ara döndü ormanımı amına koyayım ya.
Kuret yanıya gelecektim de. İşte CD'ye gelmedim. Bu kim lan? Ne ara gelmiş amına koy. Salak la bu.
He. Ay.
Burak abime bak lan, ne yapıyor lan? Hamster iyi. Dalgasını hamster iyiye tutturuyor.
Dalgası. Dive atarız tutarsa.
Hiç gerek yok.
Ya basit kill de işte.
Enayi. Arkasında Morgana varmış. Salaklar.
Oh yeah.
Kulelerini de alalım. Memelerinden emdikleri sütü annelerinden. <laughs>
Dayı ne diyor? <laughs> Ha siktir. Ulti ulti ulti. Ay amına koyayım yetmedi. Kraken almış ya. Bayağı kasmış lan o herif.
Amına kodumu.
NT ya, ben onu o kadar kastığını bilmiyordum. Bakmadım hiç.
E gelseydin amına koyacaktım da E gelmedi. Dua etsin. Yarrağımı yerler yarrağımı. <laughs>
Hay Allah'ı kitabı sikem seni orospu çocuğu ya.
Hangisi? Sen ne haktan benden hızlı gidersin lan?
Özür dilerim.
O ne lan? O adamın vuruşu ne öyle?
Kanki o yük biriktiriyor ya o.
Buna kodum bitkinliği bağ atmış orospu çocuğu.
İpnenin evlatları. O hamster bir daha gelsin bak ay götü yiyorsa.
Domaltırız ki şu an.
Memelerinden emdikleri sütü. İlla diyor ki gel bana dive at. Abi beni döv.
Abi bu adam nasıl 10 level onu bilmiyorum ama halledeceğiz. Pum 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 pum.
Abi beni döv. Abi ne olur beni döv. Bana yumruk at. Baba. Hemen W atıyor. <laughs> Amına koduklarım size. He, orospu çocukları. He? Buraya gel anneni sikmeyeyim.
Helal.
<laughs>
Ben niye auto cancel'ladım ki?
He?
Auto cancel'ladım çok defa da kendimden nefret ettim.
Ben de benden nefret ediyorum bazı.
Asiktir öldük. Ah bizdenmiş lan.
Bu kim? Ölmedik ölmedik. Bir an çok korktum.
Ama gidelim.
İki defa dinozor gördüm. Gerçek sandım.
Bunun götü niye kapandı lan?
Top lane'de neler oluyor? <laughs> Özür dilerim bakmıyordum.
Hmm,
Ay, Hikmet sen git ben sana ulti atayım. Yürüme çok üşendim.
mantıklı. Hep böyle yapalım.
Neden daha önce aklımıza gelmedi? Bu kim lan? Biri Gromp'a tecavüz ediyor.
Çükümüz ona kalkıyor amına koyayım, ne yapalım?
Dur bakalım. Hikmet sen tek başına gayet iyi idare edebiliyorsun.
<laughs> Gene bak gene tek başıma kaldım. <laughs> Yine yalnız kaldım. Yalnız kalacaksın kardeş.
Orospu çocuğu öldü.
Yaragım.
Yalnız kalacaksın kardeş.
Yaşa
Yapayalnız.
Bu güzel lan kardeş.
Ölmüşüm lan.
Ay Allah kahretsin diyen ben.
Avcının işini avcıya bırak.
Farmları tutuyorsun siz itik.
Oğlum bu niye hasar yemeye lan?
Q'su yok, Q'su yok. Bas amına kodumu doğurduğuna.
Oğlum ne oldu bu oyuna amına koyayım?
Ha? Seni ben babaannen yamına goruna. Orospu niye evladım? Ah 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 ah.
<laughs>
Kafam.
Gel gel gel. Devam edelim.
Dövdüler abi beni. Gidiyorum ben. <laughs> Doktor kanadı kafam. <laughs>
Siz doktor değilsiniz. Şırıngada hava boşluğu var. Büyük farm alamıyorum. Ellerimi sikeceğim yakında, az kaldı ya.
Bakalım kudreti canaz ve peşinden biri geliyor. Gideyim yardım edeyim. Ultim yok.
Oğlum burada ne çok çiçek var lan.
Orada Atakan var.
Yardım et!
Olamaz. Duvara sabitle onu, sabitle onu duvara. Ulti yok. Gelemiyorsun. Koş bana koş.
Bakın çalıya atmasaydım iyiydi. Neyse NT.
Yardıma ihtiyacın olmadığını biliyordum. Hala sırtım ağrıyor.
Alayınızı sikeyim. <laughs> Ezik oç.
<laughs> Sen ağlıyorsun.
Benim niye bir hasar bir canları kalıyor bu farmları? Hiç sikmesem mi farmları?
Pornocularız biz. Hadi gidelim. Benim canım full. Ben niye geliyorum? Para da yok. Benim karını. <laughs> Amına kodumu bastı. Gel bakayım buraya şimdi.
Oha! Beni domaltırlar yalnız.
Tamam sen git, sen git, sen git. Ben çelik yürek yükü kasacağım, git. Oğlum niye devam et?
Ah be. Beraber domalmak istedim.
Olur. Götleri yese 3 kişi gelmezler. Adam değiller ki.
Yasuo niye AFK ya? Salak Yasuo.
Adam 4 kere öldü, AFK kaldı.
Bu mentalite olan herkes eziktir net.
Bu canavar oldu bu amına koyayım ya.
Hangisi o? Kanar mı?
Ben sabah Master Hero'da 10 defa öldüm. Bir kilim bile yoktu. Gene de AFK kalmadım. FF de atmadım. Ve kaybettim şerefimle, tamam mı?
Amına koyayım buna niye enerji vermeye lan?
Amına kodum botu. Buraya gel piç.
Ay Allah'ın kitabı şimdi.
Atakan tek başıma alabilir miyim ki?
Çok vuruyor bu ya.
O beni terk eden kim?
Ben.
Bence de en mantıklısı.
Bence de <laughs> ne alaka amına koyayım? Hala çözmeye çalışıyorum.
Yani boku bokuna ikimiz de öldük. Belki tokat atardın da neyse.
Ben Atakan aldım tek başıma. Güçlüyüm.
Ha, bu sefer de bu adamı tek bıraktı ya. Bak şimdi tek girip öldü.
Ananı sikeyim. W'ye basamadım.
Bu canla Gnar'ı keser miyim?
Bak şimdi tek girip öldü.
Ay ananı sikeyim. Manam yetmedi ya.
O stun'ı yemeseydi ki.
Manam yetmedi işte. E atacaktım da. Gene de siktim.
Aa, biri ejderhaya Q attı. W attı. Q. Q'su mu oluyor ne bileyim.
Bu ne oğlum?
Wave itemiyorum.
Bu ne oğlum abi?
Farm almam lazım.
Benden alakası yok bu arada. Ha! Ay hiç korktum amına koyayım. <laughs>
Olacak bir tane hız kesen al karabaltayla.
Hız kesen Karabalta. Hız kesen alamıyorum ki Haşmet'le alınca.
Aklıma Hiko Baba'nın videosu geldi amına koyayım.
E. <laughs> Sakalları kes. Ne hangisi?
Şey oluyor ya böyle hani. Böyle duruyor, arkasından biri yaklaşıyor.
Oğlum
Ha yapıyor.
ben bu amına kodum ayakkabısını niye alamıyorum ya? Amına kodumun çocuğu bana niye satmıyor bunu?
Bir tane tüme lazım onun için.
Belki rün vardı.
500 tane item aldım ben.
Biz ayakkabıyı aldık.
Almadım mı iki tane? Almışım. Ay sikeyim böyle oyunu ya.
Biz aldık ayakkabı.
Ben alamıyorum ben.
Ya ne fakir adamsın ya.
Satmıyor orospu çocuğu.
Sana satmıyoruz.
Kurt muyum ben amına koyayım?
Kürde ayakkabı yok.
Türksündür. Kürt olsaydın alırdın.
Gınar ultiyi kullandı hem de boşa.
Ha şimdi alabiliyorum. Ne alaka?
Az önce Kürttü. <laughs>
Sövünce mi amına koyayım şey oldu? Oğlum siz niye teker teker bölüyorsunuz amına koyayım?
Gel. Gel. Gel.
Nasıl nereye gelen 5 kişi daha orada amına koyayım ya?
Sen değil. Sen değil. Öbürü gelsin.
Adamlarda 5. bile yok amına kodum, yalana bak.
Bu arada doğru. Beşincileri AFK.
Sorunu aldım en azından.
Sor.
Buraya gel. Ben seni tanırım.
Dur bir siksin de seni görse.
Ayakkabısı olmayan gelmesin. <laughs>
Artık var, artık var.
Ağlama. Kürd ayakkabı yok.
Amına koyayım alamıyordum ya. Şimdi alabiliyorsun ama. Onun belli bir zamanı var herhalde.
Vayne. O build yeni meta bu. Ne alaka bu? Sikimin keyfine göre renkler hoşuma gitti.
Sizi yenmek için meta ürünlere ihtiyacım yok ya.
<laughs> Renkler hoşuma gitti. <laughs>
Seni izliyorum ben. O. Benden ne istiyor? Orospu çocuğu daha yeni geldi.
Çaldı kaltak ya.
Sen bizim adamı mı karışıyorsun?
Bu adam nasıl kill gollar kalıyor ya? Benim almam lazımdı.
Burası bizim mahalle. Anladın?
Jeneratörü yeni aldıydık ya.
Bizim mahalleli artistlik yapıyor.
Yasuo'yu reportlayacağım. Oyun zevkimi sikti.
Yasuo'yu sikem.